Herkese tekrardan merhabalar. Yepyeni bir videoyla bugün beraberiz. Bugün yine hardcore'dayız ama hardcore'a bazı modlar ekledim. Yine mod, yine mod, yine mod. Çünkü bu modlu bir hardcore, o yüzden bayağı bir mod ekledim. Her bölüm bir mod ekliyorum. Bugünkü modumuzda artık daha uzağa görebileceğiz. Evet, böyle bir mod. Çok işimize yarayacağını düşündüm. O yüzden böyle bir mod eklemeye karar verdim. Artık çok uzakları görebileceğiz. Yani şuradaki pembe ağaç biyomunu vesaire görebiliyoruz. Bir de evet, zoom modu ekledim. Artık yakınlaştırarak görelim bir şeyleri. Şurada mesela pembe ağaçlar varmış. Neredeydi o? Kaybettim 2 dakikaya. Ha, evet, hava kararıyor. Tam şurada pembe ağaçlar var. Şurası aslında çok uzakta olmasına... Evet, pembe ağaçlar. Ya ben kafayı yiyorum galiba. Ben atlıyorum buradan aşağı. Bir uyuyayım geliyorum ben ya. Ben kafayı yedim galiba. Evet, dediğim gibi artık daha uzağı görebileceğiz. Normalde şu ada çok uzakta olmasına rağmen biz burayı görebiliyoruz. Tabii küçülterek daha pikselleri sadeleştiriyor oyun. Ve daha uzakları görmememizi sağlıyor. Görmememizi değil, görmemizi sağlıyor. Evet. Ve böyle bir zoom modu ekledim. Yuppi!
Tam kafayı yemeden önce 3 modu göstereyim.
Bu videoya başlamadan önce biraz etrafı keşfettim. O yüzden ilkten keşif kayıtlarını izleyelim. Ondan sonra videoya geri dönelim. Bayağı bir yer buldum. Çok şaşıracaksınız. Bayağı bayağı gezdim dünyayı. Evet, ilk öncelikle keşfe çıkmadan önce bir tarla yapayım dedim ve biraz tarlayla uğraştım. Buraya buğdaylar ektim. Bunlar gelene kadar büyüsün. Hızlıca madene indim. Madenden biraz kömür, biraz demir ve onun gibi şeyler topladım. Daha fazla bir şey bulamayıp yukarıya çıktım. Evimin önündeki bir madendi zaten. Ağaçlar kestim. Bu bölümde lazım olacak. O yüzden biraz ağaç kesimiyle uğraştım. Burayı tamamen temizledim. Ağaç kestikten sonra hızlıca biraz daha etrafıma bakmayı denedim ve biraz dolaştıktan sonra bir köy buldum. O köyde de evleri birazcık yağmalamış olabilirim ama birazcık, yani çok fazla değil. Evlerdeki bir şeyleri aldım, işte burada lazım olabilecek şeyleri alıyorum zaten. Burada bir tane kedi buluyorum, onu evcilleştiriyorum hızlı bir şekilde. Bu kediyi sonra yanıma alamıyorum tabii ki de, bunu şimdi burada söyleyeyim. Maalesef köy çok uzakta olduğu için ben haritadan ışınlanıyorum ve kedi benimle gelemiyor. Burada da pembe ağaçları buluyorum ve açıkçası çok uzağa görme modu ekledim. O yüzden pembe ağaçları daha rahat görebildim. Hemen yakınımızdaymış zaten, bunu da size göstereceğim. Burada bir tane daha köy buluyorum. Burada da görmüş olabileceğiniz üzere bir tane daha pembe ağaç biyomu, iki tane pembe ağaç biyomu var. Çok garip bir yerdeyiz ve ama güzel de. Burada normal bir köy buluyorum ama dağın tepesinde bu köy. O yüzden biraz sıkıntı çıkartıyor çıkmak için. Daha sonrasında yerin altına iniyorum ve Trial Chambers buluyorum. Bu çok güzel oluyor. İçinden çok işimize yarayacak malzemeler çıkıyor. Ama baya baya bir savaşıyorum.
O da yanlışlıkla düştüm zaten bunun içine, bir sürü canavarlar çıktı. Son anda kurtuldum. Şimdi burada da zaten göreceksiniz. Burada da bayağı savaşıyorum o canavarlarla. O kasa anahtarlarını da hızlı bir şekilde alıyorum ve birazcık daha mob çıkıyor. Bunları kesmesi gerçekten zor. Buradaki iskeletler zehirli ok atıyor. Yeni eklenen iskeletlerden. Yarım kalbim kalıyordu az daha. Son anda kurtulmuştum. Onu söyleyeyim. Onu klip almayı unutmuşum. Daha sonrasında da kasaları açarak bayağı bir loot elde ediyorum. Bayağı bir eşyamız oluyor. Buradan da madenler vesaire çıkıyor genelde. Nedenini bilmediğim şekilde bayağı bir müzik diski de çıktığını söyleyebilirim burada. Burada çömlekleri kırıyorum. Çömleklerden bayağı bir şey çıkıyor derken burayı da geçiyoruz. Daha sonra çömleklerden biraz elmas çıkıyor. O elmasları da topluyorum ve buraya kaydediyorum Trial Chambers'ı. Daha sonrasında Trial Chambers'tan çıkıyorum ve evimin önünde birkaç tane yağmacı olduğunu fark ediyorum. Hızlıca o yağmacıları kesiyorum çünkü bayraklıdan kötü kehanet iksiri çıkacak. Tabi bu yağmacılar denizde oldukları için biraz zorladılar. Tekneyle falan gitmeye çalışıyorum ama teknemi falan düşürdüler bunlar benim. Bayağı da değişik şeyler oldu. Teknem falan tıkandı. Hızlıca bu yağmacıları da burada kestim. Evimin önünde spawn olmuşlar ve daha sonrasında gittim yağmacı kulesi aradım. Bu yakınlarda yağmacı kulesi var mı diye. Daha sonra iki tane kaplumbağa buldum ve bunlardan kaplumbağa kabuğu elde edebilir miyim diye baktım. Yumurtaları oldu ve ben bu yumurtayı yanlışlıkla kırdım. Evet. O yüzden bu kaplumbağalar da kaçtı maalesef ki, yapabilecek bir şey yok. Kaplumbağaları bırakıp yoluma devam ettim yağmacı kulesi aramaya. Derken denizin altında boğukların yaşadığı yerleri fark ettim ve burada da sandıklar olduğu aklıma geldi. Sandıklardan gömülü hazine haritası ve onun gibi önemli eşyalar çıktı. Olta vesaire çıktı. Hızlıca buraları da yağmaladım. Ondan sonra hazineyi aramaya yola çıktım. Daha sonrasında ormana geldim ve ormanda kurtlar olduğunu fark ettim ve hemen buranın yerini aldım, koordinatlarını girdim ve kendi evime ışınlandım. Buradan kemikleri aldım ve yeniden buraya geldim. Kurtları evcilleştirdim. Birkaç tane evcil kurdum oldu. Hazine haritasını gösterdiği yere geldiğimde bunları buldum. Daha sonrasında hazineyi arayacağım biraz. Size buraları hızlı hızlı geçiyorum. Bir taktik yaparak hızlı bir şekilde hazineyi buldum ve hazinenin içinden bunlar çıktı. Gerçekten envanterim şu an allak bullak oldu. Baya baya bir doldu. Keşke çanta yapsaydık öncesinde, öyle çıksaydık yola ama aklımıza gelmedi. Daha sonrasında kırık portal buldum. Kırık portalın içinden de bayağı malzemeler çıktı ve o kırık portalın da koordinatını alıp eve döndüm.
Ahır yapmamız lazım.
Birkaç tane hayvan envanterimi düzenleyip geliyorum. Fokus, fokus. Evet, hızlı bir şekilde envanterimi düzenledim ve artık size gösterebilirim neler yaptığımı. Buradan görebileceğiniz üzere elmas kazma yaptım öncelikle bir tane. Bir tane de altın kazma buldum. Servet üçlü bayağı iyi.
Buradan da baya baya olta bulduk. Deniz şansı 3, deniz şansı 2, deniz kırılmazlık 3. Baya bir oltamız var. Hatta bunları birleştirebilirsek ben Örs'te şunları birleştirmek istiyorum. Deniz şansı üçlü oltaya kırılmazlık 3 basalım. Bu kırılmasın. Bunu onarım da basarız ileride. Diğerini basamıyoruz zaten. Deniz şansı 3'e kadar varmış. Bu oltayla da güzel şeyler yapabiliriz. Bunları da koyalım ve artık şu bahçemize bir geçelim. Şuraya ben bir ufak bahçe yapmıştım. Şunları bir toplayalım. Bunu büyüteceğiz. Ama buraya değil, bunu bir kıralım önce ya. Bu ne ya? Hızlı bir şekilde odunlarımızı tahtaya, tahtalarımızı da çite dönüştürelim. 32 artı 64'lük olmuş. Ben konuşmayı niye unutuyorum sürekli ya? Bir de evet, bu benim çantada yapmamız lazım. Çünkü envanterim çok doluyor. Tam bu bölgeyi tarlayı yapmak istiyorum. O zaman hızlıca tarla yapımına başlayalım. Ya ben burada bahçeyi yapıyorum. Siz nereden çıkıyorsunuz ya? Abi bunların bir yeri falan mı var acaba? Ben mi bulamadım? Geçen videoda aradım bayağı ama bulamadım galiba. Şuraya gidelim, şunları indirelim. Ne istiyorsunuz aga siz ya? Evet, bahçemizin son hali şu anda böyle gözüküyor. Şöyle size gösterebilirim. Burada bayağı bayağı şeyler yaptım. Burada şeker kamışlarımız var. Burada yaban mersinlerimiz, tatlı orman meyvesi Minecraft'taki adıyla. Burada da bal kabaklarımız var ve yani tarlamız iyi oldu. Buraya bir tane... Sesim gitti ya, ne oluyor bana? Şuraya bir tane değirmen yapmayı düşünüyorum. Onu da ileriki bölümlerde yaparız. Şimdilik orasını bırakacağım ve ahır yapmaya geçeceğim. Şu hayvanları bir yere hapsetmemiz lazım. Yani hapsetmek değil de hani bakmak amacıyla. Tamam, malzemelerimi de aldığıma göre ahır yapımına başlayabiliriz.
Evet, bu bölümde bu kadar olsun. Bu bölümde ahırımızı bir de bahçemizi yaptık ama çantayı yapamadık. Olsun, çantada bir sonraki bölüme kalsın diyorum ve burada videoyu bitiriyorum. Ahır da bayağı iyi oldu, böyle gösterebilirim. Bayağı güzel oldu. Bahçemiz de aynı şekilde, bir değirmen gelecek bahçenin önüne. Onun dışında her şey bitti neredeyse. O zaman hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.